Merhabalar sevgili Koç burcu. Umarım iyisinizdir. Evet, niyet her şeydir sevgili Koç burcu. Güneş, Ay ve yükselen burcu Koç olan arkadaşım. 15 Temmuz 2024 haftası için şu an bu videoyu çekiyorum. Size özel yorumlayacağım. Eğer almaya niyet ederseniz de alırsınız. Neyse haliniz çıksın falınız diyerek sizin adınıza niyetlenip kapatmış olduğum fincanı çevirerek yorumlamaya başlıyorum. Sizler de görün lütfen falınızı. Bu videoyu sonuna kadar izler misiniz sevgili Koç burcu? Beğenerek, yorum yazarak, paylaşarak videolarımı, kanalıma hala abone değilseniz abone olarak destek verebilirsiniz. Katıl butonundan kanalıma destek olan dostlarıma da ayrıca teşekkür ediyorum. Her hafta ben burada olacağım. Tabii sizin destekleriniz çok önemli bu videoların gerçekleşmesi için her hafta sizlerden destek bekliyorum sevgili koçlar. Bazı kayıplar yaşamışsın sevgili Koç burcu. Ama bu kayıplar bazı dikkatsizliklerden kaynaklı olmuş. Bazı belirsizlikler olmuş yaşamınızda. Ve bu sizi o kadar çok yormuş ki bu belirsizlikler, bunun da aslında üzerinizde bir ağırlığını taşıyorsunuz. Ama merak etmeyin, sevinç gözyaşınızı hemen arkasında ailede bir sorun mu var? Çözemediğiniz bir problem mi var? Onu çözeceksiniz, merak etmeyin. Eşinizin ailesiyle yaşamış olduğunuz problemler neyse, kayınvalideniz, kayınpederinizle ilgili problem neyse artık sona gelmişsiniz. Taşımışsınız zaten bugüne kadar onların yükünü. Artık bırakıyorsunuz bu yükü. Kendi adınıza karar vereceksiniz. Bundan sonra kendiniz için yaşayacaksınız. Sadece eşinize yüzünüzü dönmüşsünüz. Eşinizden bir hareket bekliyor gibisiniz. Bir sözcük bekliyor gibisiniz. O istediğiniz sözcüğü de onun ağzından duyacaksınız. Bir şeyler araştırıyorsun sevgili Koç burcu ve bu araştırdığın çok önemli senin için. O kadar çok kitap var ki çevrenizde. Araştırıyorsunuz, soruyorsunuz, sorguluyorsunuz. Bu hafta gerçekten araştırdığınız konu neyse, olay neyse bulacaksınız. Bu merakınızla keşfedeceksiniz.
Bir çalışan mısınız ya da işveren misiniz sevgili Koç burcu? Yani özellikle bu hafta kulağınıza gelen, yaptığınız işle ilgili, göreviniz, sorumluluğunuzla ilgili size gelen lafları ve sözleri lütfen kulak ardı edin. Lütfen kafanızı o sözlerle karıştırmayın. Çünkü sizi yanıltıcı haberlerle gelen insanlar var bu hafta ve koşar adımlarla geliyorlar sizin yanınıza. O yüzden işinize odaklanın sadece. İşinize bu hafta sahip çıkın. Kime yaslandığına bu hafta özellikle dikkat etmen gereken bir hafta sevgili Koç burcu. Ama şans sizi böyle bir sahnede buluyor gibi. Yani göz önünde mi yaptığınız mesleğiniz ya da böyle bir mesleği mi düşünüyorsunuz? Adım atacaksınız. Bir platformdasınız ve göz önünde olacağınız bir meslekte parlayacaksınız sevgili Koç burcu. Bu aslında sizin sağlığınıza da çok iyi geliyor. Yani çalışmak, istediğiniz, sevdiğiniz hobinizi, mesleğinizi yapmak, sağlığınız eğer şu an iyi değilse o da şifalanacak inşallah. Severek yaptığınız, para da kazandığınız bir hobiniz ya da işiniz gerçekten sağlığınıza iyi gelecek. İşinle zaten göz önünde ve parlıyorsun ve konuşuluyorsun. O yüzden kulaklarını kapatman gerekiyor. Eğer iş arayışı içerisindeysen sevgili Koç burcu, meziyetlerin sayesinde seni fark edecekler bu hafta. Bir yarışma mı, bir mülakat mı, bir sınav mı? Yani bu kariyer sınavı da olabilir. Yani çok öndesin diğerlerine göre, rakiplerine göre öndesin. Şansın çok yüksek. Sürpriz bir de aşk var. Beklemediğiniz bir kişiden bir teklif alacaksınız. Böyle tartışmalı bir ortam var ama bu tartışma yaşanan kişiler kimse ya da tartışan kişiler, lütfen uzak durun bu ortamdan. Bu tartışmanın içine çekilmeye çalışıyor gibisiniz. Bakalım spot ışıkları üzerinizde bu hafta. Lütfen iyi değerlendirin. Yeteneklerinizi sergileyin sevgili Koç burcu. Yeteneklerinizi konuşturacaksınız çünkü. Ama kime güveneceğinize dikkat edin. Bir para meselesi var. Bu para meselesiyle ilgili sevgili Koç burcu bir yatırım mı yapacaksınız? Bu parayı değerlendirmeyi düşünüyorsunuz ama nasıl değerlendireceğinizi bilmiyor gibisiniz.
Cesaret edeceksiniz. Bakın bir uçurumun kenarındasın. Geçmişte sahip olduklarına çok özen gösterememişsin. Bazı kayıplar yaşamışsın, maddi kayıplar. Belki yanlış kararlar aldın maddi konularla ilgili ama bu hafta gerçekten kayıplarının yerini dolduracaksın. Ve sahip oldukların da katlanacak. Güzel bir yatırım yapacaksınız ve cesaretiniz sayesinde kazanacaksınız. Çiçek çıkmış. Bir olayı kutlayacaksınız. Bir dargınlık, dargın olduğunuz kişiyle, küs olduğunuz kişiyle bir kutlama yapacaksınız, barışacaksınız bu vesileyle. Bir yerlere gidiyorsun sevgili Koç burcu. Yaşadığın yerimi terk etmek istiyorsun. Şehir, ülkemi değiştirmek istiyorsun. Bir yer, bir ev değişikliği söz konusu. Belki de başka bir şehirde ya da başka bir ülkede iş bulacağınız iş. Eğer iş arayışı içerisindeyseniz başka bir yere gidiyorsunuz. Doğduğunuz yerden çok uzaklarda. Bir karar vereceksiniz zaten. Ailenizi geride bırakıp da bir karar veriyorsunuz. Eşinizi, çocuklarınızı düşünüyorsunuz tabii ama bu hafta daha çok kendinizin isteklerine odaklanacaksınız ve bu karar sizin memnun olacağınız, sizin mutlu olacağınız bir karar olacak. Kendinize odaklanacak, kendinizi düşüneceksiniz. Resmi bir yerle ilgili bir bağlantınız var mı? Ya da orada mı çalışansınız ya da orada çalışan biriyle görüşme halinde misiniz? Haber mi bekliyorsunuz? Bu haberi alacaksın sevgili Koç burcu. Aslında bu sizin için de güzel bir başlangıç olacak bu haberi aldıktan sonra. Fedakarlık ettiğiniz kişiler var. Çok fazla fedakarlık etmişsiniz bu kişilere karşı ama artık sona gelinmiş. Sadece ben diyeceksin sevgili Koç burcu bu hafta. Evet. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın efendim. Her hafta ben burada olacağım. Sizleri bekliyor olacağım. Sizleri de bekliyorum her hafta. Beni yalnız bırakmayın. Videolarımı paylaşın sevdiklerinizle. Esen kalın. Hoşça kalın efendim.